Akif Beki, Karar Gazetesi. TOGG iyi de edebiyatı kötü. Bizim yollara çoktan düşmüş elektrikli arabalar var mı? Var. Dünyada satılıyor ve kullanılıyorlar mı? Satılıyor ve kullanılıyorlar. Peki tutuştuk mu? Elektrikli B M W'sine, Volkswagen'ine bakıp eyvah çılgın Almanlar geliyor dedik mi? Hayır. Sadece Almanlar mı? Şu çılgın Amerikalılar, Fransızlar, İtalyanlar, İngilizler, Japonlar veya Çinlilerin gelişiyle ürküp irkilerek çığlığı basanımız da çıkmadı. Yeni Şafak'ta sık sık elektrikli araba haberleri yapıyor. dört Ekim'deki habere ve listeye bakın. Şöyle. Yerli ve milli aracımız TOGG'u heyecanla beklerken Türkiye'de hangi elektrikli araçlar var? Bunu da merak ediyoruz. İşte Türkiye'de bulunan elektrikli araçları ve fiyatlarını en ucuzundan en pahalısına sizler için derledik. Citroen, Renault, Hyundai, D F S K, Skywell, Volvo, Subaru, B M W, Mercedes, Mini Cooper, Porsche, Kia, Jaguar diye uzayıp gidiyor liste. Bu markaların elektrikli modelleri yollarımıza düşmüş durumda. Dünyanın da tozunu attırıyorlar. Tesla'nın havasından geçilmiyor. Geçen yıl dünyada en çok satan elektrikli araçsa Volkswagen'miş. Türkiye'de ilk elektrikli otomobilin yollara düşme tarihi de bin sekiz yüz seksen sekize uzanıyor. Yanlış okumadıysam. Sultan Abdülhamit İngiltere'den sipariş etmiş. Ben ki cihana ferman okutan Sultanlar Sultanı, dört kıtada at koşturan Hakanlar Hakan'a sen de kimsin dememiş. Otomobilden o kadar memnun kalmış ki Abdülhamit mühendislerini ödüllendirmiş. Sayesinde adlarını duyurmuş, nam salmışlar. Nihayet biz de kendi markamızla araba üreticisi ülkeler yarışına katılıyoruz. Hem de yeni nesil elektrikli bir modelle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la elini taşın altına koydurduğu baba yiğitler başta emeği geçen herkes kutlanmayı hak ediyor. Biz sevinelim, onlar gururunu yaşasın. Başarıda payı olan hiç kimseyi çok görmem. Fakat popülist şov için işi kompleks sömürüsüne vardıranlara o kadar da değil demeyelim mi? Suyunun nasıl çıkarıldığını dünden bir örnek size. Sabahın haberi diyor ki, Türkiye'nin küresel teknoloji markası TOGG, Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yıl dönümünde ilk otomobilini banttan indirerek seri üretime geçti. Vatandaşların ilan sitelerinde TOGG alacağım için satılık cümleleriyle araçlarını şimdiden satılığa çıkardığı görüldü. Bismillah, dün bir, bugün iki. Daha ilk numunesi banttan yere indirildi ve tanıtıldı. Seri üretimle piyasaya sürülmüş, alınıp satılan, yollara düşen tek araba yok. Hemen mi küresel marka oldu? Hedef iki bin yirmi üçte on yedi on sekiz bin adet üretmek.
Fiyat henüz belli değil. Ön satışlarsa seneye Şubat'ta başlıyor. Sipariş bile almıyorlar. Ama sabaha sorarsanız TOGG almak isteyen yüzlerce vatandaş nakit ihtiyaçlarını karşılamak için şimdiden ellerindeki araçları satılığa çıkarmaya başladı. Hadi ya, Allah'ınızı severseniz yeminle mi? TOGG iyi ama bu edebiyat kötü be arkadaş. Abartı mizahın yöntemidir. Biri uyarsın, siyaseten pazarlamaya çalışılırken sulandırılıyor, ciddiyetini bozuyorlar. Tadını kaçırıp abartmak, TOGG'un algısına en büyük haksızlık. Çılgın Almanlar geliyor dedik mi ki? Biz yüz yıldır arabalarına binip çılgın Avrupalılar geldi dememiş, tutuşmamışız da. Avrupa'nın benzinli arabalarıyla açılışına gittiğimiz TOGG yollara düştüğü zaman Avrupa niye tutuşacak ve çılgın Türkler geliyor diye panikleyecek? TOGG, Türkiye yüzyılının ilk eseri olabilir. Fakat Avrupa'nın ne ilk ne de son elektrikli aracı olmayacağı ortada. Arabayı baştan icat etmişiz gibi yapmadan keyfini sürsek neyimize yetmiyor. TOGG'u görünce Almanların içi gidecek. Bizimki de araba mı diye otomobilin atası Mercedes'lerini mi beğenmeyecekler? Kendi kendimizi dolduruşa getirmek, yüz yıllık kompleksimizi siyaseten sömürmek için değilse kime bu taframız? Üstelik Erdoğan söyledi. Önümüzdeki Mart ayı sonunda pazara çıkacak bu ürünün fiyatını bugünden açıklamak mümkün değildir. Yani TOGG iyi ama ekonomi iyi değil. İktidar ve baba yiğitler dahi burnumuzun dibini birkaç ay ötesini öngörüp fiyat belirleyemiyorsa esnaf ne yapsın? İçinde bulunduğumuz parasal istikrarsızlık ve belirsizliği halk iliklerine kadar yaşıyor zaten. Halimiz bu tür köpürtmelerle, dolduruşlarla kendimize unutturulacak gibi değil. Bari şeşi beş gösterme propagandası uğruna TOGG'un başarısı gölgelenmese olmaz mı? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.